Ya biz buraya ne yapmışız ya bu kadar, bu eşyalar ne bu kadar ya, bu kadar sipariş mi verdik? Arkadaşlar buraya hediye de bırakmışlar herhalde çok sipariş verdiğimiz için. Bu ne? Golden No. Ne?
Ama bilmiyoruz İngilizce. Bana göre güzel İngilizcesi. Acaba Türkçe ne diyor bilemem.
Kar mı? Kar yağıyor vallahi, donduk ya, götümüz dondu arkadaş. Göt dedim, terbiyesizlik yaptım, kusura bakmayın ya, benim hatam.
Ne dedi ne dedi?
Şimdi etrafa bir bakalım. Bu ne lan bu kadar büyük? Oo, çam ağacı, yılbaşı günü. Yılbaşı sevinci. Dükkanımız bomboş. Evet, hiçbir şeyimiz yok.
Fakirleştik bayağı.
Bu arada altı yüz otuz sekiz dolarımız var. Nereden baksan elli bin altmış bin lira var sanırım. Neyse, şimdi ilk başta yılbaşı ağacına bakmak istiyorum. Şu kutuyu bir açalım. Hemen dükkanımın yanına koyacağım. Çok güzel olmadı mı? Yemin ederim çok iyi oldu ya. Puh, nazar değmesin. Arkadaşlar bu arada ismimiz çok kötü. Süpermarket diye isim mi olur? Şuraya havalı bir isim bulmalıyız. Şimdi çok yaratıcı bir isim düşüneceğim. Ultra Lüks Premium. Olmadı. Daha fazla yazamıyor muyuz? Nasıl daha fazla yazamıyoruz lan? Böyle oyna. Neyse tamam. Ultra Lüks Prem. Çok iyi bir isim.
Çok iyi de oldu, çok güzel iyi oldu, tamam mı?
Aa, dışarıdaki logoyu falan da değiştirebiliyoruz da bunlar paralıymış. Ben para vermem arkadaşlar bunlara. altı yüz otuz sekiz dolara iki tane seçeneğimiz var. Daha fazla raf alabiliriz. Bir diğer seçenek ise yan tarafı da satın alabiliriz. Çok kararsızım. Bence yan tarafı alalım. Şimdilik raf çok ihtiyacımız yok. Ama yan tarafı alırsak da boşuna almış olacağız. Çünkü raf yok. Hani yan taraf boş bir yer olmuş olacak. Tamam, önce raf alalım. Ya da önce yan tarafı mı açsak ya? O zaman önce raf alalım. Ran-, rafları dolduralım eşyalarımızı. Daha sonrasında yan tarafı alırız. O zaman bu bölümün sonuna kadar yan tarafı satın almış olmayı diliyoruz. Ha, şimdi meyve rafı bence gerek yok. Meyve rafı bir tane yeter ya. Hadi bir tane daha alalım. Bir tane meyve rafı. Aynen, bir tane de çift kurutma rafı. Tabii. Buzdolabına ihtiyacımız yok. Derin dondurucuya ihtiyacımız yok. beş yüz dolar. Çok para ya. Çok param gitti. Yeter lan. Bu ne? Her şeye para veriyorsun. Benim hiç param yok.
Para mı? Param yok bak ağlarım ha. Üstüme gelmeyin öyle. Param yok.
Ama ağacımız çok güzel değil mi ya? Vallahi ağacımız çok güzel. Burada elmalar mı? Lan satarım lan ben. Allah çarpsın, bu ağacı almak isteyen olursa satarım. Şimdi buraya bir düzen çekelim. Tamam, burası çok iyi oldu ya. Böyle raflarda birleşik gibi. Bak. Lan ben simetri hastasıyım. Bunları denkleyene kadar devam arkadaşlar. Bu ne? Bu çok fark var. Böyle olmaz. Bunu biraz geri almalıyız. Çok az bir şey geri alırsam vallahi oldu. on numara oldu be. Şimdi aa, diğer rafımız da gelmiş. Çok iyi. Çok iyi. Bunu da yerine yerleştirelim. Hemen şuraya. Bunların yanına koyacağım. Ya ben Mimar Selim falan olsam. Ben Mimar Selim olabilirim aslında. Burada ne var? Un var. Evet arkadaşlar, ürünlerimizi dizelim artık. Şimdi şöyle yeni ürünlerimiz de geldi. Bunları da dizelim. üç altmış birden mi satıyoruz? Bir saniye, üç altmış bir az. üç doksan dörtten satalım. Tabi arkadaşlar bir beleş yok yani. Şu kutuda ne varmış? Burada da farklı bir ürün var. Burası böyle kahvaltılık gibi. Aynen bu jel. Je, bu ne lan? Jelibon mu bu? Böyle bir şey arkadaşlar. Reçel falan herhalde.
Abi on numara mal.
Şurada yeni bir ürün var mı? Onu merak ediyorum. Şu aa, saralile getirmişiz. Arkadaşlar bunları satmayacağım. Bunları yiyeceğim.
Zaten sana tamını getirdik. Promosyonunu ben yedim diyorum. Ne senin derdin ya?
Oha, dört otuz sekizden satıyoruz. Marketteki en pahalı ürün olabilir. Bu ne? Bu sürpriz kutu arkadaşlar. Hediye göndermişler sana. Bunu da satarız yani. Niye satmayalım ki? üç doksan dokuzdan indirimli fiyattan satışa sunduk. Hayırlı uğurlu olsun vatana millet, hayırlı uğurlu olsun. Farklı bir şeyler varsa şuralarda bir bakalım. Aa, bu da farklı bir paket. Bu ne? Çorap mı? Vay, bahşiş falan atarlar belki arkadaşlar. Bir aynen çok iyi oldu ya. İnşallah bahşiş atarlar.
Aynen aynen. Aynen.
Şimdi başka neyimiz var ya? Sularımız, şekerimiz falan var. Başka şuralara bir bakalım, şuralara. Aa, şu şu kutu. Tamam, farklı bir şey kalmadı sanırım. Burası hep aynı. Aa, portakal suyu varmış. Bize gelişi bir yirmi beş. Evet, bunu iki dolar karla satalım bence biz. Bunu bir doksan üç karla satıyorum.
Sen ne ne olsun istiyorsun sen? Piçe bak.
Şundan dizdik değil mi lan? Gift Pant Butter. Bundan dizdik mi biz? Aynen dizmişiz. Gift Pant Butter. İyi yapmış mıyım? Şu neymiş? Aa, farklı bir ürün daha var. Ekmek var arkadaşlar. Ekmeğimiz de gelmiş. Ekmeği de dizelim. Böyle güzel durmuş bence. Şu an estetik olarak güzel. En az benim tipim kadar iyi bir raf dizdik.
İyi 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 iyi.
Ulan çok dağıttık, yemin ederim bunları bir yerden bir yerden toplayacağız ya. Lan yoldan geçen arabalar geçemeyecek. Ne kadar terbiyesiz bir herifim. Ama umurumda değil, bana ne. Ürünlerim çalınmasın da arkadaşlar, ne olursa olsun. Araba geçememiş, bu beni bağlamaz abi, belediyenin sorunu.
Sen ne terbiyesiz adamsın ya.
Biz burada süpermarket işletiyoruz. İsmi ne? İsme bak, isme. Lan bu isim niye de... İsim hala süpermarket yazıyor burada, bir saniye. Biz değiştirmedik mi bunu? Kaydettim, olmuş mu bakayım? Üf, isme bak. Ultra Lüks Prem. Tamam, U okunmaya olabilir. Yani böyle şeyler olabilir. Ama burayı da ben alacağım. Burayı da ben al- her yeri ben alacağım burada arkadaşlar. Bugünlük bitti. Yani sabah görüşmek üzere. Yarın görüşürüz. Selamun aleyküm. Oha! altı yüz otuz yedi dolar zarar etmişiz. doksan üç dolar kar etmişiz.
Paramı geri istiyorum. Paramı geri istiyorum.
Şimdi arkadaşlar günaydın, hoş geldiniz. Çam ağacı satlıktır. Şuna satlık yazısı koysak çok iyi olur. Şurasına bir satlık yazısı. Dükkanımızı açalım haydi, hayırlı uğurlu olsun. Bu kutunun ne işi var lan burada? At şunu. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Allah'ım ya, müşteriler ya. Canım benim, hoş geldin canım benim. Abla tırnakların çok güzel olmuş. Biraz daha ürün almak ister misin? Al ablacığım, bak bunlar indirimde hep. Evet evet evet. Bak bunlar yeni geldi. Sınırlı üretim ha. Onlardan başka gelmeyecek. Aynen, oraya da git. Onlar sınırlı üretim değil ama sen yine al, şekerdir sonuçta. Yani senin gibi bir şey.
I love you, baby, and if it's
Gelsin paracıklar. Arkadaşlar bugün ilk defa bin dolarla kapatacağız. Bu arada videonun başında altı yüz dolar vardı ya. Aslında bir önceki bölümde altı yüz dolarımız yoktu ve ben o parayı nasıl aldım biliyor musunuz?
Boşalt lan kasayı. Şu anda seni gasp ediyorum.
Bağış atmayı unutmayalım gençler. Bağışlarınız hayır kurumlarına gönderilmektedir. Yani bana. Teşekkürler, iyi günler. otuz yedi dolar tuttu. İyi sap şey, iyi iyi alışveriş yapmış diyelim. elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz. İyi günler canım benim. bir seksen yedi bağış attı. Seninki ne kadar tuttu? otuz bir dolar. Şu ana kadar rekorumuz deminki abiydi herhalde. on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Terbiyesiz kadın ya. Sadece iki ürün mü aldın lan? Daha alışveriş yap gel. Böyle olmaz ama ha. Ya iki ürün almış terbiyesiz kadın. Fakir ya.
Annesi pis kadın.
Canım benim ya. Allah'ına kurban, Allah'ına. Allah'ına yirmi dokuz dolar. İyi saplı şey, iyi ya, iyi günler canım benim, iyi günler. üç yüz altmış dokuz dolarımız oldu. Yalnız şu ürünler deli gidiyor. Un da bitmiş lan. Un da deli gitmiş. Şeker az satılmış. Aa, yılbaşına özel ürünler gelmiş. Hepsinden birer paket sipariş edelim. Elma beş kasa elma sipariş edelim. beş kasa da portakal. Param kalmadı lan. üç yüz altmış yedi dolar. Bütün param gidiyor. Ya yine fakirleştim, gördünüz mü ya? Bu arada burayı toplamamız gerekiyor. Net buradan bir şey çalınıyordur. Günün sonuna geldik. doksan dört dolar karla kapatıyoruz ama bir sürü ürün sipariş ettim. Onları da satacağız tabii ki de. Ben şu anlık şahsen iyi olduğumuzu düşünüyorum yani. En azından bu bölümde dükkanımızı biraz büyüttük yani sonuçta bakın buralar yoktu. Bu bunlar biz yaptık.
Onu da yap.
Aa, buraya hediye paketleri gelmiş. Ulan bunlar diz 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 diz. Yılbaşı ağacı süsü. beş dolardan satıyorum. beş otuz sekiz. İndirimli fiyat. Bu neymiş? Bunu da satarız. Kurabiye adam şeysi. beş doksan sekiz. İndirimli indirimli. Gel abim gel. Şurada bir yerde su şişesi şeysi vardı. Su. Aha bu. Suyumuz kalmamış arkadaşlar. Su da dizelim. Ya şu kırmızı paketler çok iyi bu arada. Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl. Oo, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl. Ulan oha, sekiz otuz sekizden satıyoruz. Ulan bu bana bile pahalı geldi yani bu. Biraz milleti kazıklıyoruz gibi ama neyse, marketimizi açalım hadi. Yeni günümüz hayırlı olsun. İnşallah bugün de bol kazançlı, bol bereketli bir gün olarak geçer. Hoş geldin ablacığım. yirmi bir dolar tutuyor. Tam para getirmiş canımın içi ya. <laughs> Allah'ına kurban. dört yetmiş altı. Acaba dört yetmiş yedi çeksem mi? Vermedi ya. Tüh. Bakın arkadaşlar, kartla ödeyen bir kişi bile bahşiş vermiyor. Bak kartla ödedi gitti, gördünüz mü? Terbiyesiz kadın. üç yüz iki dolarımız var. Tertemiz. Raflarımız tam olarak boşalmadı ama bayağı iyi satış yaptık ya. Yuh. Yuh. kırk bir dolarlık alışveriş. Lan süpermarket mi? Arkadaşlar yeni poşet bastırmalıyız. Çünkü bizim ismimiz Ultra Lüks Prem. Hediye bırakan olmuş mudur ya? Şöyle zıplasam içini görebilir miyim acaba? İçi de boş ya. Terbiyesiz. Kimse bahşiş bırakmamış ya. Kimse hediye bırakmamış. Şimdi bu rafı komple şeker dolduracağım. Yan tarafı da komple un dolduracağım ki şurayı bir boşaltalım artık. Bunu her yerde eşya var. Şuraya da komple un dizeceğim.
A few moments later.
Şimdi rafımız güzel oldu. Ayrıntıda bir şey fark edenler olabilir. Şu şeyden bahsetmiyorum arkadaşlar. Burada bir tane şeker eksik. Oh be, en azından şurayı bir hafiflettik. Şurası... Aa, su, suyumuz da kalmadı sanırım dolapta. Aynen. İlk defa bugün bir şey yapıyoruz. Süt de satıyoruz. Sütümüzün markasına bakın. Memu sütleri. Memu. Memu. Bakın siz de söyleyin. Memu. Haydi bakalım başlıyoruz. Bugün de doldurduk raflarımızı. Ya arkadaşlar çalışan işe alabiliyor muyuz acaba? Kasiyer kiralayın. elli enerjiye kasiyer kiralayabiliyormuşuz. elli enerjiye kasiyer. Acaba bir günlük mü yoksa sonsuza kadar mı yani? Bir günlükse çok pahalı. Ama sonsuza kadarsa Olur. Yani elli enerji veririm sonsuza kadar. Neyse deneyelim hadi. Satın aldım. Aa, kasiyerler lan, kasiyerleri buradan üstüne kasiyere para mı vereceğiz biz bir de? yüz altmış sekiz günlük maaş. Çok istedim be. Sen ne kadar istiyorsun? yüz kırk dört. Daha uygunu yok mu ya? Şöyle bize beleşe çalışacak biri falan. Ulan neyse gel hadi gel başla. yüz kırk dört dolar arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ablalarım, abilerim. Ab- abilerim yok. Ablalarım hoş geldiniz. Şimdi az sonra kasiyerimiz geliyor. Sizinle ilgilenecek kendisi. Lan dünya varmış ya. Patron olduk ya. Geç geç. Hoş geldin ablacığım. Memnun kalmazsan şikayet departmanımıza yaz. Tövbe estağfurullah tövbe. İçimden geçti ya. Lan herkes kızgın ya. Ulan müşterilerle iyi ilgilen, döverim ha seni yemin ederim. Arkadaşlar ben insaflı bir patronum yani. Molan hakkın var. Sadece otuz saniye. otuz saniyede ne yapabilirsen artık. Evet orada tuşlara falan bas. İyi bas bak. İyi bas. Eksik geçme ha. Eksik geçme, maaşından keserim. Ee, bize yapacak bir iş kalmadı. Biz ne yapalım? Biz de müşteri bulalım arkadaşlar. Abiciğim, yakışıklı abilerim benim. Hoş geldiniz. Abiciğim markete gelmez misin? Bak çok güzel ürünlerim var. Tam senin... Ne oluyor lan? Tövbe estağfurullah tövbe. Arkadaşlar gördünüz değil mi ne oldu? Portakallar indi yukarı. beş yüz dolarımız var. Arkadaşlar biz de raflara ürün dizelim ya. Boş durmayalım. Şurada un falan var. Şu yoldakileri de ayıp olmasın çıkartalım artık. Yoruldun mu abi ya? Sen de buradasın. Sabahtan beri bir yoruldun sanki değil mi ya? Yok kardeşim ben yorulmam ya. Kardeşim sen de müşteri gelmeyecek eşya dizsene yani. Boş duruyorsun eşya bak. Dolapta raflarda şey bitmiş. Neyse bugünlük bu kadar. yedi yüz yirmi bir dolarımız mı var? Oğlum bir saniye bir saniye yedi yüz yirmi bir dolar çok iyi para. Nereden baksan sekiz yüz dolar. Şimdi bu parayı harcamayacağız. Bugünü bitiriyorum. Hemen sıradaki güne geçiyoruz. Ben uyumaya gidiyorum. Yeni günden hepinize hoş geldiniz. Canlarım benim, uyanın. Uyan. Uyan lan. Uyan lan. Alışveriş yapmayanı döveceğim yakında. O derece bir şey. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Dükkanımız açıldı. yedi yirmi dört açığız biz abiciğim. Kapatmıyoruz. Yalnız ağacımız da satlık. Bilginiz olsun, hani ağacı da almak isterseniz. Lan mar- markete... Lan markete niye girmiyorsun? Yazdım oğlum sizi. Bir daha gel gelirsiniz siz markete. Yazdım sizi. Ablacığım sen girmez misin? Eyvallah eyvallah. Oğlum niye kimse girmiyor? Lan marketi açmamışız. Ben de diyorum niye kimse gelmiyor ya.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Ablacığım sen gelmez misin? Açtık bak. Açtık, market açık şu an ha. Dön bakayım. Dön sola. Aferin. Aferin. Yalnız arkadaşlar mal da kalmamış. Hani mal da sipariş etmeliyiz. Öyle bir sıkıntı da yaşayabiliriz. Abi ben bu videoyu bin dolar olmadan kapatmam. Evet. İyi çalışıyorsun değil mi? Aferin Omar. Omar çok yetenekli arkadaşlar. Bundan sonra hep Omar'la çalışacağız biz. Allah'ına kurban Omar. Lan bu son... Bir saniye. Lan buna başta para verdik mi biz? Sonda mı alacak bizden? Bir saniye sekiz dolarım gitmesin ya. Şu an sekiz yüz dolarım var. Ne güzel ya. üç, iki, bir, süresi bitti. Ulan süresi biter bitmez de gidiyor terbiyesiz adam ya. Ee, çok az bekleteceğim. Hemen yeni kasiyerimiz geliyor. Çok az bekleteceğim. Kaç dolara çalışıyorsun? yüz kırk dört dolara artı beş tane enerji. Sen kaç dolara? yüz doksan iki. Yuh. Şimdi buna yüz doksan iki dolar verirsek beş tane enerjimiz bizde kalıyor. yüz doksan iki dolar.
Evet, yüz doksan iki dolara gel başla hadi.
Ağla.
altı yüz yirmi dört dolarımız kaldı. Lan biz yüz doksan iki dolara bu eşeği aldık da biz yüz doksan iki dolar kâr edecek miyiz? Ne oluyor lan orada? Müşteriler kendi kendine şu an kasadan kendi kendine, tövbe estağfurullah tövbe, gördünüz değil mi? Ya param kalmadı, Allah kahretsin ya. Lan biz yine bin dolarla bitiremeyeceğiz bu ya. Ya başlayacağım böyle işe ya. Biz arkadaşlar daha ucuza işçi bulmalıyız ya da ben çalışmaya devam edeceğim. Yapacak bir şey yok yani. Artık yeter, videonun sonuna doğru geliyoruz. altı yüz dolara dükkanımızın yan tarafını da alıyorum. Hazırsanız altı yüz doksan dört dolarımız var. altı yüz dolara yan tarafı da satın aldım. Artık dükkanımız iki taraflı. Lan, lan bir saniye, iki taraf. Lan ben şuraya da satın alacağız sanıyordum ya. E biz buraya arkaya bir şey yaptı bu, bu. Ya ben şuraya altı yüz dolar mı verdim? Arkadaşlar ben ikidir dolandırılıyorum.
Va! Dolandırıldım la! Va! Para gitti la!
Geldik arkadaşlar o zaman videonun sonuna. Bugün de bin dolarla kapatamadık. Lan ben niye, ben nerede hata yapıyorum ya? O zaman bu videolukta benden bu kadar. Yine biz bin dolar biz... Ya sıçacağım böyle işe ya. Benim niye param yok ya? Tamam, her şeyimiz var eyvallah. O zaman arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bugün de bin doları kazanamadık. O zaman arkadaşlar hemen şurada tam size göre bir video var. Bu taraftan da kanala abone olup bize efsane bir destek sağlamış olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.